otuz on iki iki bin yirmi üç gece yarısı konseri bitirdik. Aa, İsviçre'den hepinize merhaba. Yarın otuz bir on iki iki bin yirmi üç bu yılın son günü. Herkese iki bin yirmi dört yılını sağlıkla ve mutlulukla karşılamayı diliyorum. Ve iki bin yirmi dört gerçekten hepimiz için istediğimiz her şeyi getirsin. Bu biraz klişeleşmiş bir şey ama gerçekten böyle olsun. Çünkü iki bin yirmi üç
Dann, was sehr gut ist, gegangen sind, anscheinend.